Çocuksa öksüremez, nefes alamaz, morarmıştır. Böyle bir durumda çocuğun yanına vardığımızda hızlı bir şekilde değerlendiriyoruz. Çocuk yerdedir zaten. Elimizi çocuğun diyafram kısmına, yani göbek deliğinin üzerine koyuyoruz. Sırtına beş kez hızlı bir şekilde süpürür tarzda iki kürek kemiğinin arasına beş kez vurduktan sonra eğer çıkmıyorsa bacaklarımızın arasına aldığımız çocuğa Heimlich manevrası yapıyoruz. Heimlich manevrasını tercihen bir elle de yapabiliriz, iki elle de yapabiliriz ama kavramak bakımından iki el çok önemli. İki elle yaparız. Unutmayın, yetişkine bastırdığımız kadar içeriye sert bastırmıyoruz. Çocuk olduğunu unutmuyoruz ve Heimlich manevrasını gerçekleştiriyoruz beş kez. bir ve iki ve beş kez yaptık. Çıkmazsa hemen sırt tarafına geçiyoruz. Çocuğun beş kez iki kürek kemiğinin arasına el topuğumuzla vuruyoruz. Bu işleme tam tıka